Yağmur atlayak suya hadi çimelim.
Abi ben denize giremem, tövbeliyim.
Ben Toygan Avanoğlu'yum. Kimse de benim duygularımla oynayamaz.
Denize gider miyiz sonra?
Ben denize gitmiyorum artık.
Neden?
Deniz fobim var.
Yağmur abi teyzeme aşık.
Tutun! Yemin ediyorum var ya, girer girmez o canım kanepeme ayaklarımı uzatacağım, dinleneceğim ha. Gözümde tutuyor kanepe.
Senin kanepe harbiden tütüyor lan.
Ne olmuş burada ya?
Çocuklar nerede?
Aya? Oya? Ne yaptınız lan evde? Anlat. Bu yağmel aşkı ne zamandan beri var?
Yağmel aşkı mı?
Yağmur abi teyzeme mi aşıkmış?
Ne?
Ne?
Ya?
İnşallah benden bir tane daha almaz. Hiç çekemem valla.
Senin konuşmanı bekledim.
Ağzını öp. Seni seveyim. Kovuldun. Sakın zili çalma. Bavulunu da al git. Evli evine. Köylü de köyüne.
Meleklerin Aşkı yeni bölümüyle Perşembe akşamı Show T V'de.